<coughs> Mersin'de düzenlenen toplam 532 yarışmacının katıldığı Özel Sporcular Atletizm Türkiye Birinciliği yarışmalarında Çaybaşı İlköğretim Özel Eğitim Öğrencisi Türkiye birincisi oldu diyor.
500.
Bak haberin başta. Türkiye birincisi oldu. İşte bu genç, bu delikanlı Türkiye birincisi.
Ay, helal sana be. Ay maşallah.
Mersin'de düzenlenen toplam 532 yarışmacının katıldığı Özel Sporcular Yıldızlar kategorisinde uzun atlamada Enes Fidan Türkiye birincisi oldu. Türkiye genelinde yapılan yarışmalarda iki birinciliği olan Enes Fidan'a ise beden eğitimi öğretmeni İlknur Turan da desteğini esirgemedi. Yapılan yarışmalarda öğretmenleri Fatih Yıldırım destekleriyle gerçekleşen başarı Çaybaşı'na birincilik kazandırdı diyor.
Helal olsun.
Fotoğraflar dönsün arkadaşlar. Fotoğraflar dönsün. Şimdi bu genç delikanlı Enes,
Fotoğraftaki beyefendi Fatih Yıldırım sanırım.
Fatih hocamı tanımıyorum, daha tanışmadık.
Ha,
Hangi hocamız tanışmadık ama tanışacağız.
hanımefendi de beden eğitimi öğretmeni olmalı.
Şimdi bir İlknur Turan gerçekten de emeği olan bir insan bu konuda ve öğrencimizi de Enes'i de ben tebrik ediyorum. Enes gerçekten de bir zoru başarmış.
Harika ya. Maşallah.
Enes, açık söyleyeyim yani ben normal yürümeyi beceremezken sen nasıl o birinciliği kaptın? İki madalyayı böyle gösteriyorsun. Bir de şöyle tutmuş hava atarcasına ya.
Evet ya.
Bak bak bak.
Ay maşallah sana.
Hava atarcasına tutmuş.
Gururumuzsun.
<coughs> Biz buradan Enes'i tebrik ediyoruz. Enes gerçekten de 10 numara bir iş çıkarmışsın. Biz her zaman şunu söylüyoruz ya, Çaybaşı, Ünye, İkizce, Akkuş bir birdir. Bir bütündür diye.
Tabii.
Çaybaşı'ndan böyle bir gencimizin madalyaya dönmesi bizi gururlandırdı. Şehrimizin adını duyurman, Ordu'yu Mersin'de temsil etmen ve dereceyle dönmen bizi gururlandırdı.
Ya. Evet.
Biz seni, Fatih hocamızı, İlknur hocamızı, okul idarecilerimizi, onlar da gizli bir güçtür ve okul arkadaşlarını da tebrik ediyoruz.
Evet.
Çünkü ben her zaman şunu söylerim. Burada Elif Hanım'la yayına çıkıyoruz. Güzel mi programımız? Güzel. Beğeniyor musunuz? Beğeniyorsunuz.
Bu sadece ikimizin başarısı değil.
Ama ikimizin değil, kameranın arkasında kaç kişi var biliyor musunuz?
Ailelerimiz var, arkadaşlarımız, eşimiz, dostumuz.
Yani okul arkadaşlarımız orada, okul müdürlerimiz orada, öğretmenlerimiz hepsi kameranın arkasında.
Evet.
Barış diyor ki ben varım diyor. En büyük güç Barış.
Hapşırarak bize moral veriyor.
Yani Barış bizim için 10 numara zaten o konuda.
<laughs>
Seni tebrik ediyoruz. İnşallah bundan sonra şu ekranlardan başka başarılarını da duyuracağız. Başka derecelerini de duyuracağız.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Tek temennimiz bu. Yılma, devam et. Kesinlikle devam et. Bu yolda devam et diyoruz sana.
Ailesini de tebrik ediyorum bu arada.
Ailesi zaten
Ne güzel evlat yetiştirmiş.
eğitim hani okulda olmaz derler ya sadece. İşte eğitim ailede olur.
Kesinlikle. Temel, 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 temel.
Aile, okul ve öğrenci bir araya geldiği zaman da madalyalar geliyor.
Evet, aynen.
Teşekkür ediyoruz ve Çaybaşı'na selamlarımızı iletiyoruz.
Evet.